Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbim Allah,
Rabbim Allah,
rehberim Kur'an,
rehberim Kur'an,
örneğim Resulullah'tır.
örneğim Resulullah'tır.
Davam, insanları kula kulluktan kurtarmak,
Davam, insanları kula kulluktan kurtarmak,
yalnız Allah'a kul yapmaktır.
Yalnız Allah'a kul yapmaktır.
Hedefim, ümmeti uyandırmak,
Hedefim, ümmeti uyandırmak,
İslam medeniyeti kurmaktır.
İslam medeniyeti kurmaktır.
İzzeti imanda,
İzzeti imanda,
kuvveti cemaatte,
kuvveti cemaatte,
rahmeti itaatte gören,
rahmeti itaatte gören,
öncü nesil olmaktır.
Öncü nesil olmaktır.
Hareket esaslarım,
Hareket esaslarım, Rabbanilik, ilmilik, Şumullülüktür.
Rabbanilik, ilmilik, şumullülüktür. Vazifem, daima okumak,
Vazifem, daima okumak, yaşamak, anlatmak,
yaşamak, anlatmak, görevlerimi fedakarca yapmaktır.
Görevlerimi fedakarca yapmaktır.
Ey Rabbim!
Ey Rabbim!
Davama, davamın büyüklerine,
davama, davamın büyüklerine
ve kardeşlerime sadık kalacağıma,
ve kardeşlerime sadık kalacağıma,
tüm müminleri kardeşim olarak göreceğime,
tüm müminleri kardeşim olarak göreceğime, davamı
davamı, şahsi arzularımın önünde tutacağıma,
şahsi arzularımın önünde tutacağıma,
tüm dünyada senin hakimiyetini sağlayıp,
tüm dünyada senin hakimiyetini sağlayıp,
İslam medeniyeti kuruncaya kadar,
İslam medeniyeti kuruncaya kadar
mücadeleden ayrılmayacağıma,
mücadeleden ayrılmayacağıma Söz veririm.
söz veririm. Hayatım İslam'a fedadır.
Hayatım İslam'a fedadır.
İstikbal İslam'ındır.
İstikbal İslam'ındır. İstikbal İslam'ındır. İstikbal İslam'ındır.